Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Ünlü oyuncu Kvanc Tatlıtuğ katıldıkları bir düğünden eşi Başak Dizer ile çektirdiği bu kareyi Instagram hesabından paylaştı ve izleyicileri tarafından binlerce beğeni topladı. Kvanc Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer'i siz de beğeniyorsunuz mu arkadaşlar? Kıvanç ve Başak Dizer'i beğeniyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. En yeni görüntü ve haberleri anında kanalımızda paylaşıyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.